Vay be. Şansa bak. Bu fırsat kaçmazmış hakikaten.
Buyurun yolcu bey. Afiyet olsun.
Thank you very much. Sen yenisin galiba.
Evet. Yeni düştüm bu piyasaya.
İnişte buluşmaya ne dersin?
Daha güzel bir fikrim var. Kargoda buluşmaya ne dersin? Üç dakika sonra. Üç. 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 Üç.
Ulan viski sahteydi galiba. Gözlerim kararıyor ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Üç. Üç. Ah. Ah. Evet.
Ha benim Aslancığım benim.
Ah, ne oldu, ne var? Ne, ne oldu, ne yaptın?
E, şey annem şeyi söyledi de biz de şeyi nasıl şey yaparız diye böyle konuşuyorduk hayatım.
Şey kim? Ne olmuş? Niye şeymiş?
E, Hatice teyze hastalanmış da biz de onu ziyaret edelim diyorduk. Hani Yalova'ya.
Bu saatte mi?
Hayır yarın. Yarın.
Demek Hatice teyze hastalandı ha? Üzüldüm bak şimdi.
Ya vallahi ben de üzüldüm. Yani bir kurtulamadı şu illetten ya.
E doksan yaşına gelince tabii insan yavaş yavaş yani toprak çağırıyor gel diye.
Senin için bir sakıncası yok değil mi hayatım?
İstiyorsan git kal canım, ne olacak yani?
Ay yok canım gerekmez. Yani zaten kalabalıktır orası. E sonuçta hasta yani kadın, değil mi? Kalabalıktır.
Bitti mi Mehveş?
Hı.
Hadi Allah rahatlık versin.
Ah, sağ ol canım. Sana da. Oh yarın yolculuk var tabii Yalova'ya.
Tabii tabii tabii. tabii.
Hı hı.
Ee kaçta gidiyorsunuz Yalova'ya Mehveş'ciğim?
Ee, bilmem birazdan gideriz herhalde.
Ne varmış Yalova'da?
Annenlerin akrabası var ya Hatice teyze, o hastalanmış. Sevabına gidip görecekler.
Aa, nesi varmış Hatice teyzenin?
Siyatik.
Lumbago.
Lumbago mu siyatik mi?
Lumbagolu siyatik.
Ha yaşlı ya. Yani her türlü hastalık olur tabii. Günah. Yazık.
Ee, yaşlılık işte. Ne yapacaksın? Neyle gideceksiniz Yalova'ya?
Gemi.
Otobüs.
Yani deniz otobüsü.
Babacığım bu arada geç kalıyoruz, haberin olsun.
Hadi hazırlanın, ben sizi yeni kapıya bırakayım ya feribota. Hadi.
Ha yok yok, aa, ya hiç zahmet etme.
Hı, zahmet etme hayatım, biz taksiye atlar gideriz. Hı.
Yok canım, ne zahmet olacak, şuradan şurası ya. Hem de rahat etmiş olursunuz. Hadi götüreyim sizi, yürü.
Gerek yok canım. Aa.
Olur mu canım, ne olacak? Yalova'ya kadar da götürürüm yani.
Ha yok deve.
Yani hayatım deve gibi benzin harcarız, gerek yok yani.
Ya ne olacak canım? <laughs> Yani feribotta gidiyorsun yani. Orada benzin benzin harcama, indikten sonra Yalova.
Hayır yok. Aa, feribota da çok para alıyorlar oğlum.
Alsınlar, helal hoş olsun. Bırakacağım ben sizi Yalova'ya.
Hayatım gerek yok. Bak sen işine git. Biz de bir, bir şekilde gideriz değil mi Yalova'ya?
Tabii.
<laughs>
Ee, ee, hazırlanmadın mı sen hala?
Hazırlanacağım birazdan çocuğum.
Yavrum, tam vaktinde gitmek lazım. Biliyorsun Hatice teyze dakik bir insandır.
Evet evet. Yani basketçi gibidir. Yani saniyeler onun için çok önemli.
Babacığım geç kalıyoruz vallahi.
Kızım siz kaçın be. Ben bir çay daha içeceğim. Bakın keyfinize.
E, hemen hemen damat ben e, koyayım.
Tabii tabii ben de ben de ben de.
Mehveş yardım et.
Acaba bir Türk kahvesi mi isteydim ben ya?
Aa, anne hemen hemen.
Hemen yapayım çocuğum. Şekerli mi sade mi?
Hem şekerli hem sade iki tane alayım ya.
Yakışır be damat. Hemen yapıyorum.
E, iç iç sen bunu. Yani bir an önce. Ay çok heyecanlıyım. Ay dur dur. İnşallah bir hata yapmam. Ay,
Heyecanlanacak bir şey yok. Sakin ol, paniğe kapılma. Söylediklerimi aynen yap, yeter.
ay ne söyledin ki? Ben bir şey hatırlamıyorum.
Daha bir şey söylemedim ki. Şimdi söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Tamam işte söylüyorum. Sakin ol, panik yapma.
Ay ne gıcık bir adamsın sen be. Aa.
Jülide de aynı şeyi söylüyor zaten. Heh, kalkıyoruz.
Oh. Ay, çok kalabalık.
Korkma, başaracaksın. Tamam. Söylediklerimi aynen yap, yeter.
Ya sen daha bir şey anlatmadın ki bana.
Tamam işte, şimdi anlatacağım. Bak şimdi, birazdan anons gelecek.
Evet.
Koridorun en başına doğru gideceksin, tamam mı?
Şu.
Oradan anonsa göre el kol hareketleri falan yapacaksın. Ya Jülide de aynısını yapıyor.
Abi evet.
Aynısını yap işte.
Evet evet yapmışım.
Bitsin gitsin, tamam mı?
Önler, ortalar, arkalar.
Başaracağız. Tamam.
Önler, ortalar, arkalar. E, kalkış, iniş.
Tamam. Hazırsın.
Tamam hazırım hazırım.
Hadi. Hadi göreyim.
Ya, tamam.
Hadi.
Hostes nerede kaldı acaba ya?
Siz de hostes sever misiniz?
Efendim?
Hostes diyorum. Müthiş yaratıklar değil mi? Hastasıyım.
Birader, ben bu muhabbetin nereye gideceğini biliyorum. Sen benden uzak dur, gözünü seveyim ya.
Hele bu şirkette Jülide diye bir tane var. Görsen aklını kaybedersin.
Yürü değil mi?
Hı, böyle küçücük böyle minnacık böyle kutu gibi.
Kutu.
Kibrit kutusu. Ah ah. Sırf onun için biniyorum bu uçaklara vallahi. Yoksa ne işim var Antalya'da?
Arkadaşım sen rahatsız mısın, hasta mısın, deli misin, beni mi buldun ya? Gözünü seveyim biraz uza.
Yani neredeyse. <laughs> Ama mü- müthiş bir hobi. Şiddetle tavsiye ederim.
Ben de seni şiddetle terbiye ederim biliyor musun?
Ne gibi?
Neyse kusura bakma zaten zamanım yok. Seninle uğraşamayacağım yani, anlatabiliyor muyum? Bak keyfine ya bana.
Ay, yolcu da sever misin? <laughs> Ben bayılırım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.